Bu sokak çağrısı doğru değil. Bu sokak çağrısı yapılacak iş değil. Ben Özgür Özel'in geri adım atacağına inanıyorum. Olmaz. Manalı değil. Manalı değil. Netice alamazsınız. Devletin daha totaliterleşmesine sebep olursunuz. Gerek yok. Bak netice alamaz. Ben şey demiyorum. Hani daha böyle şey argümanlar, sağcı, devletçi argümanlar üzerinden gitmiyorum. Diyorum ki C H P'nin amacı ne? Sistemi değiştirmek. Rejimi değiştirmek. Sokakla olmaz. Olan öğrencilere olur. Ne oldu? Deniz Gezmişler, Mahir Çayanlar hepsi öldü gitti. O kuşu bir kuşak öldü gitti. yetmiş sekiz kuşağı öldü gitti. Ne oldu? Onu Deniz Gezmişler, Mahir Çayanlar ayaklandı da ne oldu? on iki Mart darbesi oldu. on iki Mart askeri darbesinin önü açıldı. yetmiş sekiz yetmiş dokuz kuşağında ayaklanan öğrenciler ne oldu? on iki Eylül darbesinin önü açıldı. Şimdi askeri darbe olmaz ama devlet gaza daha sert basar. Totaliterleşir. Daha totaliter hale gelir. Dolayısıyla sokak eyleminin hiçbir faydası yok. Hadi diyeceksin ki ne yapılmalı? Yani sokak eylemi değil de miting yapılabilir. Miting yapılın bilmem vesaire. Barışçı miting toplayın. Onlar ayrı. Ama sokak eylemleri, polisle çatışan, polise molotof kokteyli atan, yani güvenlik güçlerini Türkiye'de yenebilecek bir gençlik örgütlenmesi yok. Öyle bir öğrenci, öğrenci örgütlenmesi yok. Öyle bir devrimci örgütlenme yok. Yok. Devlet bundan çok daha zayıfken bile sokağa yenilmedi. Şu anki devletin gücü korkunç bir güç.
Sayın Kütahyalı,
Yani yapmayın sevgili Özgür Özel. Toplantı, yürüyüş, miting ama sokaklara çıkın. Gezi benzeri. Ne oldu? Gezi olaylarından sonra Türkiye kendine gelemedi. Gezi olayları Türkiye'nin totaliterleşmesine yol açtı. Gezi olayları Türkiye'nin otoriterleşmesine yol açtı. Ne oldu? Ölen öldü işte.
insanları birbirine düşürmeye çalışılması beni aşırı endişelendiriyor.
İnsanlar öldü. Hep de Alevi gençleri. Böyle durumda da hep Alevi gençler ölür. Ha. Bak onu da söylüyorum. Hep de Alevi gençler ölür. Olmaz. Biraz da yani Alevi gençler daha bir cesur, atılgandır falan. Gezi'de sadece Alevi gençler öldü ya. Bak ben Sünniyim. Bir tane Sünni ölmedi. Yapmayın. Özellikle Alevi halkımızı da buradan sesleniyorum. Kemal Bey de, Kemal Kılıçdaroğlu da konuşacaktır bu konuda. Kendisi de bir Alevi önderidir. Yani yapmayın. Bu işlerde e, yani Kürtlerle devletin bir sorunu kalmadı. Gayet güzel Nevruz gidiyor, ilerliyor. Onların haberlerini yapacağız. Sokak eylemleri çağrısından derhal Özgür Özel vazgeçmeli. Hiçbir faydası olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de lehine olmaz. Ekrem İmamoğlu'nun lehine olmaz. Türkiye'nin lehine olmaz. Baskı, baskıyı hafifletelim, Türkiye demokratikleşti, demokrasinin de faydası.
Ne yapılması lazım? Şu an evet güzel güzel toplantılar, mitingler. Orada yaptığın zaman sen zaten güzel, bunu C H P'nin geleneği var. Baktığında Yeni Kapı'da Muharrem İnce bilmem kaç kişi topladı. Tandoğan'da bilmem kaç, bizim Kordon'da topladı. Böyle mitingler olabilir. Adalet yürüyüşü gibi. Adalet yürüyüşü sonrası Maltepe'de toplandı. Başka zaman şu olağanüstü durum bir geçse olabilir ama bu tür sokak eylemleri, polisle çatışan öğrenciler olduğu vakit o halde ilan edilebilir. Bakın o hal ilan edilebilir, Allah korusun. Lütfen. Lütfen arkadaşlarım sokak bölümünde haber yapın. Deminki kurultay bölümünde hemen hemen Twitter'a Özgücüm sen takip et.
Sayın Kütahyalı, son dakika gelişmeleri var.
Bunlar önemli.